Derinlikleri kendi içinde sabit ve birbirinden farklı iki bölümden oluşan bir dalga leğenin derin kısmında sabit frekanslı su dalgaları oluşuyor. Buna göre derin ortamdan sığ ortama geçen doğrusal dalgaların frekans dalga boyu yayılma doğrusu hangisi kesinlikle değişir? Şimdi frekans kaynağa bağlı olduğu için bu kesinlikle sabittir. Ortam değişir diye frekans değişmiyor. Kaynak dalgayı üretiyor. Frekans ne kadarsa onunla gidiyor. Peki dalga boyu ne olur? Derin ortamda derin ortamda hız fazladır. V derin fazladır V sığ'a göre. E, frekans eşit olduğu için lambda derin fazladır lambda sığ'a göre. Dolayısıyla dalga boyu kesinlikle değişecektir. Bu değişir. Yayılma doğrultusu. Yayılma doğrultusu dalganın arkadaşlar derinden sağa geçerken nasıl gönderildiğine bağlı. Eğer yüzeye dik olarak geliyorsa ayırma yüzeyine, bunları birleştiren yüzey ara keside, burası derin, burası sığ diyelim. Eğer bu siz bu yüzeye dik olarak gönderirseniz buradan geçen dalgaları aynı doğrultuda devam edecektir. Yani kırılma meydana gelmeyecek. Daha yavaş ilerleyecektir. Dalga boyu küçük olacaktır. Ama doğrultusu değişmeyecektir. Yani ne zaman ki bu buraya dik gelmez o zaman kırılma olur. Mesela şu şekilde göndermiş olsaydınız bu ortama geçtiğinde ne yapacak? Hızlanacak. Normalden uzaklaşarak şöyle kırılmış olacaktı. Dolayısıyla üçüncü ifadenin kesinlikle değiştiğini söyleyemeyiz. Nasıl geldiğini söylememiş çünkü yüzeye. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir.